Merhaba arkadaşlar. Şu an sahilde e, karettanın gömdüğü yavruları burada. Bakın şöyle girilmiyor diyor. İnşallah Allah güzel yaptı. Ve inşallah çıkar. Ve arkadaşlar e, burada da bulmuştuk bir tane. Burada bir tane de de bulmuştuk. Evet. Öyle doğru gidiyoruz. Evet. Şimdi bir tane daha buldum. Evet arkadaşlar. Burada yine bildiğiniz bir tane daha var. Acaba oradakiler kaçtı mı? Çukur mudur nedir gibi bir şey gördüm. Heh. Evet. Şurası arkadaşlar bildiğiniz kadarıyla. Evet sahilde. Evet. İkinci karetta yuvası da gördük sayenizde. Evet arkadaşlar. Dümdüz kumlardan gidiyoruz ve ben orada ayakkabı giyindim. Arkadaşlar. Lan beni bekleyin. Kum herkes yavaşlatır. Arkadaşlar. Bir tane daha bulduk. Evet. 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 Yes. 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 Bir tane daha bulduk. Bir tane daha bulduk. Arkadaşlar. O da bir tane daha var. Ama yine de size uzaktan göstereceğim. Daha uzağa gitmeyeyim diye. Evet. Şurada. Kanalımı izlediğiniz için teşekkürler. Bye.